Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Sert şut antrenmanından sonra bugün de falsolu vuruşları çalışacağız. Fakat ona geçmeden önce sizlere amatörle ilgili birkaç haber vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen günlerde Federasyon Amatör Sporcular Birliği işte başkanlarımız var, bizim futbolcu abilerimiz oluyor kendileri. Onlarla görüşme yaptı. Yaklaşık 7-8 saat sürdü toplantı. Toplantıda şöyle öne çıkanları size söylemek istiyorum. Öne çıkan şeyler arkadaşlar, futbolcular aşı yapıp sahaya çıkartma yönünde hızlandırma ve çalışmalar başladı. Sağlık Bakanlığı bu konuda bilgilendirildi ve ne yapılabilir gibisinden görüşler başladı arkadaşlar. Bu durumdan sonrasında önemli olan ise amatör liglerin başlama tarihi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Amatör liglerle ilgili kitapçık yayınlandı. Biliyorsunuz ki daha önce hani işte transfer sezonu 15 Şubat'tan itibaren başlayacak ve Şubat 15'e kadar da bir tarih belirlenecekti. Tarih hala netleşmedi. Fakat bölgesel amatör ligle ilgili Nisan'ın ilk haftasına doğru başlama düşüncesi var ve bu aşı da bu konuda çok önemli arkadaşlar. Daha sonraki ligler ise süper amatör ve birinci amatör olmak üzere ikinci amatör de birinci amatörle birleştirilecek gibi bir düşünce var. Ve onların da yaklaşık en geç Mayıs'a kadar oynatılma, yani başlatılması düşünülüyor arkadaşlar. Şu anda düşünce bu %90 oranında ve bölgesel amatörlük tek devre üzerinden oynanılacak gibi bir düşünce var. Çünkü bize gelen duyumlar bu yönde arkadaşlar. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu'ndan geliyor bu bilgiler bir hocalarımız vasıtasıyla. Yani bu konuda çok sık soru geliyor. Bunları da size bilgilendirmek istedim. Biliyorsunuz ki bugün, yani çarşamba günü Cumhurbaşkanımız da bir açıklama yapacak. Bu açıklamada inşallah halı sahalar açılacak denir. Çünkü bizi mutlu edeceği söylendi ve bizi ilgilendiren de halı sahalar. Halı sahalar neden önemli? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki halı sahalar açılırsa spor okulları açılır ve spor okulları açıldıktan sonra da biliyorsunuz ki amatörler için liglerde başlatılma üzerine çalışmalar daha da hızlanır arkadaşlar. Şimdi hazırsanız size falsolu vuruşu göstereceğim. Tekniği nasıl, neler yapmalıyız bunları göstereceğim arkadaşlar. Falsolu vuruşta önemli olan arkadaşlar topun hangi yönüne vurursanız, örnek gösteriyorum, burası ortasını varsayarsak buraya vurursanız ve ayağınızı takip ettirirseniz istediğiniz köşeye döndürerek vurabilirsiniz. Bu döndürmede önemli olan arkadaşlar rüzgarın da etkisinin olması. Rüzgar ne kadar etkili olursa falso o kadar fazla olur arkadaşlar. Burada önemli olan dediğim gibi topun tam ortasına ayağımızı takiben, örnek vuruşta şimdi göstereceğim. Ayağımızı takiben göndermemiz arkadaşlar. Ayağınızı arkadaşlar ayağınızın uç bölgesiyle vurabilir ve iç tarafıyla vurabilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan topu takip etmesidir.
Topla beraber ayağınızı döndürmenizdir arkadaşlar. İstediğiniz gibi ayak içi vurursanız ve topu döndürmeye devam ederseniz daha içe gider arkadaşlar. Ayak içi ise arkadaşlar istediğiniz bölgeye daha çok döndürür. Dediğim gibi rüzgar çok önemli ama rüzgar olmadığında da siz yine falso verdirebilirsiniz arkadaşlar. Rüzgar daha da falso vermenizi sağlar. Bu noktada önemli olan arkadaşlar kuvvet ayağınızın en fazla kitabı bilgidir 15 santim uzaklığında olması arkadaşlar. Daha fazla uzak olamaz. O yüzden 15 santimden fazla uzak olmamalı ve kuvvet ayağınız asla arkadaşlar kırılmamalı. Düz bir şekilde kalmalı. Yatabildiğiniz kadar üstüne yatmalısınız. O şekilde daha çok falso verebilirsiniz. Örnek bir vuruşla gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ayağınız her zaman takip etmeli arkadaşlar. Unutmayın. Arkadaşlar size iki tane tavsiye vereceğim. Birincisi, ayağınızda gösterdiğim bölgeyi iyice bastırın arkadaşlar. Ben bu bölgeyle vuracağım deyin. Topun neresine vuracağınıza ve kafanızda topu nereye vuracağınızı düşünün arkadaşlar. Önemli olan şu arkadaşlar, eğer sağ ayaklıysanız ve benim vurduğum yerden vuruyorsanız her zaman uzak, uzak köşeyi denemeniz daha makul. Çünkü top oraya daha iyi gider ve daha iyi döndürürsünüz. Ve burada önemli olan bir diğer konu da arkadaşlar, her zaman topa gelmeden önce kafanızda vuracağınız yerinden tutun, topun neresine vuracağınıza kadar her şeyi canlandırın arkadaşlar. Topa gidişinizi bile bu şekilde yaparsanız vuruşunuzdan daha çok verim alacaksınız.
Futbola ne kadar emek harcarsanız o kadarını geri alırsınız arkadaşlar. Ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok çalıştığınızdan kasıt da ne kadar verimli çalışırsanız futboldan da dönütü o şekilde alırsınız. O yüzden sürekli çalışmak, sürekli tekrar etmek futbolun içerisinde hep var ve hep olacak. Siz bir karşılık almak istiyorsanız bir şeyler vermek zorundasınızdır. Hayatta da böyledir zaten. Bir şeyleri vermezseniz karşılığında hiçbir şey alamazsınız. O yüzden sıkı çalışmaya devam.
Nereden nereye yaparız biliyor musun? Buradan.
Senin 13 kişi.
O zaman ne yaparız biliyor musun? Şu kaleyi en sona çekelim. Şu kale boş kalsın. Bir kaleden o Mustafa kaleci aynen.
Ya.